Rajdip! Keşke ben de senin kadar adi olsaydım. O zaman ben de sana vururdum. Eğer bir daha bu kadınlara elini kaldırır ya da sesini yükseltirsen seni öyle bir hale getiririm ki beni doktora götürün diye yalvarırsın bana. Bırak bu hastaneyi, seni bu şehirdeki hiçbir hastane kabul etmez. Anladın mı?
Boş laflara karnım tok benim doktor.
Bende boş laf olmaz. İyi bakalım. Varsa cesaretin kaldır bakalım elini onlara hadi. O zaman seni benzetmekle kalmam. Polisi de ararım. En az beş yıl içeride kalırsın. Şimdi bırak Nandini'nin kolunu.
Hayır yapmaya pek meraklısınız belli. Alın götürün. Ama sonra ne olacak? Ha? Bu cahil kadını kim ne yapsın? Elinden bir şey geldiği de yok. Sadakat desen, kendi gözlerinizle gördünüz. Kocasına sadık olmayan bir kadın kimseye sadık olamaz.
Arkadaşına bile. Eninde sonunda eve dönecek. Ama siz onu ömür boyu sırtınızda taşıyamazsınız, değil mi?
Biz arkadaş değil, aileyiz. Nandini benim kardeşim.
Kardeş gibisiniz, evet. Ama kardeşler de ömür boyu bir arada kalmaz. Ona nereye kadar katlanacaksınız dersin? Her şeyi mahvetmekte Nandini'nin üzerine yoktur. İşe yaramazın tekidir.
Gönül bağında çıkar aranmaz Rajdip. Ama sen bunu anlamazsın tabii. Sen şunu bil yeter. Ben Nandini'ye bakarım. O benim sorumluluğumda. Nandini bizimle kalacak.
Ona biz bakacağız. İkimiz.
Ne sevgiymiş ama. Ne dostlukmuş. Hmm, ne kardeşlikmiş. İyi, alın götürün. Alın götürün baş belasını, sizin olsun. Bol şans. Tebrik ederim. Ama şunu unutmayın. Dilerim ki bu baş belası sizin kurtulamayacağınız bir yükünüz haline gelmez. Bugün üçünüz de çok mutlu görünüyorsunuz. Ama yarın buna pişman olacaksınız. İyi şanslar küçük hanım. Molly.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.